Profesyonel. Bu performansla başlayalım hadi. Hadi bakalım. İlk başta bir küçük ev, küçük hani dediğimde hani ortancı yerlerden başlayalım da. Sonra büyürüz. Efendim. Evet.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Tamam.
And remember to check the whiteboard for help.
Check the whiteboard. Hadi bak.
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
Crucifix. Ben tuz aldım mı lan yanıma? Ha, aldım tamam. Ben bu görevi ilk kez görüyorum. Böyle bir görev var mıydı Furkan? Hani tuzdan geçsin diye bir görev var mıydı? Yoksa yeni page falan mı geldi? Ben hiç hatırlamıyorum. Bayağıdır gelmiyor demek ki bu görev. Varsa da. Hadi ya. Ben hiç hatırlamıyorum var ya bize geldiğini. O nadir görev. Yay. Bula bula beni buldu. Oley. Kala kaldım kışın ortasında. Çok aydınlık geliyor lan. Bakıyorum da bende daha karanlık. Ekranı yayına bayağı aydınlık geliyor. Benim Streamlabs'ten gördüğüm. Bastırırız ya bir şekilde artık. Selamun aleyküm. Ey cemaati Müslim. 13 sabit. Ah be, çok ümitlenmiştim 13 sabit görünce. Bura bir soğur biliyor musun? 13 yani soğuması var buranın. Şimdi sevgili hayalet. Ben kavga istemiyorum burada. Yakın menzilde bir yerde spam olursan sevinirim. Üst katlar falan hoş değil çünkü. Sıkıntı olabilir. Teşekkürler. Bunu... Ha, o mu istiyor peki? Peki. O istiyorsa ne diyelim? Evet, kesinlikle yukarıda istiyor bu arada. Ya üst kat, aynen üst katlar genişti değil mi? Aynen. Yani koridor da geniş. Ama bu evin üst katında çok oda var ya.
Ve soğuk oda. Aa, buranın çatı katı da vardı ama. Evet, bizim dadımıza varacak büyük ihtimal bu hayalet. 15. Yine merdiven altında mı lan bu? Aa, çatıda. Geçmiş olsun, çatıda bu. Öyle mi? Burada da yok. Ben bir yer mi atladım lan? 9 9. Ya odayı birazcık soğutabilir miyiz? Teşekkürler. Evet, profesyonel. Ghostbuster. Ghostbusters. Bence aşağıya da bir bakayım tekrardan. Belki aşağıdadır. Ay. Hello. Hello. Aha. 19 9.8 gördüm bir yerde. Bir yerde 9.8 gördüm. Neresiydi orası? Şura mı? Nerede gördüm lan ben? Kapıya mı baktım, ne yaptım? Yo. Oğlum 9.8 gördüm de nerede gördüm? Hello. Bu ne? 9.8 gördüm, ne güzel. Keşke tuzu 2 tane alsaydım ya. Ne bileyim tuz görevi vereceğini. Bir daha bakayım da buraları. Diyeceğim de bence alt katta ya. Tamam. Aha, buldum. Ulan yine kaçırdım. Aa, çıldıracağım. Hah, bulduk, tamam. Oh be. Ay çok iyi. Çok iyi yerde. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Çok iyi yerde. Woohoo.
Alacağım başka yer, seveceğim başka yer. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Kemençemin sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer. Ben başka ne aldım lan yanıma? Şunu at. EMF almıştım. Şeyi aldım. Tamam. Spirit Box'ımızı alalım. Şunu şuraya takalım. Ve sırtını alalım. Lan. Heh. Şurada şunu bir açayım. Orada açmakla uğraş. Hı. Devam. Bir operasyon var bu gece. Direkt geniş açıyla koyacağım onu. Hiçbir elektrik açımı yok. Bakalım neler olacak. Aa, tuza basmış. Nice. Aptal direkt tuza basmış. Hello. Give us a sign. Away. Olur. Uza. Dur şimdi. İlk başta ben bir Ghost Orb bakarım. Sonra şimdi tuza basmış. Tuza bastığını gördük. Fotoğraf mı çekmemiz gerekiyor? Ona bakacağım. Gerekiyorsa hemen çık çık. Hemen bir fotoğraf. Gerek yokmuş. Tamam. Dirty Water diyor. Crucifix diyor. Bakayım. Şu an gayet geniş açıyla yani. Ghost Orb bastı gözüküyor. En kötü bir tane daha kamera koyarım. Bir tane daha var. Crucifix al. Kameraya gerek yok. Ghost Orb yok. Püf. Ghost Orb olayı da iyiydi. Hello. Aa, yazı da yazmış. Should I leave?
Can you talk? Here. Here yazmış. Konuşabiliyor. EMF görmek lazım. EMF kaç? EMF 3. Bir dakika lan, freezing var mı şu an? Bir şey yapmam lazım elimde. Onu atmayaydım. Çok iyi olurdu. Ananı... Kapıyı oynamasak mı? Teşekkürler. Freezing. <laughs> Neden freezing yok? Neden bana bunu yapıyorsun? Salsana beni hemen işte. Should I leave? Do something. Anan. Lan tamam git. Git. Aa. Bir şey kazandım galiba, sağ altta göremedim bile onu. Şimdi akıl sağlığı yok büyük ihtimal şu an. Eridi. Yazdı. Bir dakika şimdi onlara bir bakalım. Bir oturup bakalım. Bir oturup Aa, Crucifix niye kullanmadım ben? Kafama yedim. Ghost Orb kesinlikle yok ya. Gel abi en arkaya. EMF görmedik. Ötmedi. Spirit Box var. Ghost Writing var. Spirit Demon Oni. Spirit Demon Oni. Bakalım. Şimdi. Oni. Ne istiyor? EMF 5 istiyor. Demon. Freezing Temperature'ı Demon değil. Spirit. Fingerprint. Ha. Fingerprint bakalım. Fingerprint bakalım. Neredeydi o? Ha. Şu an bir şey atmak lazım. Tamam, bunu atabilirim artık. Bununla işim yok. Seri bir şekilde bakmam lazım. Sonra çıkabilirim. Hiç akıl sağlığına da bakmadım. Fingerprint var. Go go go. Çok iyi. Kolaydı. Kolaysın. Spirit'miş arkadaş. Nice. %40'a kadar inmiş akıl sağlığı zaten.
Nice. Güzel. Yani tam spirit. Ha. Bu spirit tamam mı? Ama böyle bırakmak olmaz, ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim, böyle bırakmak hoş değil şimdi. Şimdi böyle bırakmak cidden hoş değil yani. Yapalım görevleri. Şimdi fingerprint şurada vardı. Deneme yapmak istiyorum. Aa, dirty water açmış galiba. Interaction olarak saydı. Bir daha çek. Nerede ki ya su? Buradaki suyu mu açtı? Yes! Bir görev daha tamam. Bir tek haç kaldı. Oo, buralara kadar basmış filan. Ne kadar ayıp. Bunu da yere atmış. Show yourself. Come here. Hello. Do something. Neyse ya. Bir hap atayım da gölgesini göreyim sadece. Şimdi bir korktuk tabi. Ama her şeyi yaptık yani diyebilirim şu an. Bir crucifix kaldı. Şunu at. Aynen, bir crucifix kaldı. Şuradan hemen bakalım. Interaction fingerprint saymış, tamam. Dirty water. Çok iyi. Çok iyi. Al bir hafta temiz. Kaça çıktı? 75. Güzel. Tamam. Nice. Nice, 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 nice. Ama çatıda olsa var ya daha kötü olur. Hello. Hello. Show yourself. Do something. Hello. Ya tam do something'i yaptı. Şey yaptı. Show yourself. Come here. Show yourself. Hello.
Hello. Show yourself. Give us a sign. Give us a sign. Daha ne sign'ı verecek zaten de. Neyse ya, yapamadık. Bu olmadı ama diğerleri full. Crucifix sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı ya. Orada ben atmadım, unuttum ya. Yani dibine kadar girdim, baktım yani. E şimdi mi aktivite artıyor gerçekten ya? Bir şey yapacak mı ona bakıyorum da. Ya Crucifix kaldı, onu da yapasım var ya. Ölürsek de ölerim yani, ne yapayım. Ne diyeyim. Ben light aldım mı bir dakika. Şimdi bir şeyler yapacağım. Bekleyin. Bekleyin, bir şeyler olacak. Vardı mı o? Ver abi şunu. Şimdi şuna gidelim. Üste yapınca bu tamam. Odadaysa direkt atabilirim bu onunla. Burada direkt ortada spam oluyor var ya. Şansı oraya koymuştum. Abi şaka mı yapıyorsun? Hı. Şimdi sen ışık verdiğinde ya seni çok alçak koyduk ya. Hı. Bu ışık verdiğinde crucifix atacağım. Give us a sign. Show yourself. Give us a sign. Show yourself. Hadi elveda. Olduysa oldu. Denedim. Olmadıysa olmadı yani. Bakalım, bence oldu ya. Bakayım. Yok, olmamış. Ne yapalım? Şeylerimiz tamam. Kişiyi de veya kişi yalnız. Ya şu millet de hayalet gözüküyor kamerada. Bizde niye gözükmüyor anlamıyorum. Devam. Güzel. Güzel.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Nice, 145 dolar temiz. Bir tane object yapmadık. Bon yoktu zaten, görmedim. Temiz.